Arkadaşlar merhaba. Bugün bakım davranışlarından açık olma üzerine konuşacağım. Ama önce geçen hafta bildiğiniz gibi hemşirelik haftasıydı. Ona yönelik birkaç mesajım var. Öncelikle hepinizin hemşirelik haftasını gönülden kutluyorum. Daha güzel, onurlu, güzel kutlamaların olduğu günler dilerim hepimize. Yanı sıra geçen hafta coşkuyla, heyecanla bu görünür olduğu, değerli olduğu, güzel kutlamaların yanı sıra bir takım olumsuzlukları da gördük, yaşadık hep birlikte. Bir kere ek ödemelerdeki dengesiz dağılım bizleri çok üzdü. Bunları yakından izliyorum, biliyorum. Aynı zamanda hemşirelik fakültelerine öğretim üyesi atamalarında hemşirelik mezunu alanında uzman hemşire öğretim üyeleri yerine meslek dışı kriterlerin konulduğunu ve bunun ilan edildiğini de biliyorum. Bunlar üzücü şeyler mutlaka. Hepimiz üzüldük ve birlikte çözüm yolları aradık. Güzel olan şu ki hepimiz tek yürek olduk ve her iki probleme de sistematik biçimde hak arama davranışlarına, çabalarına girdik. Hem sosyal medyada hem basında hem diğer farklı yollarla. Sadece bu tür hak arama çabalarında sağlıkçı, sağlık çalışanı gibi kitle bildirileri yerine daha çok hemşireliği, bakımın gücünü önceleyen vurgular yapmak daha yerinde olur, görünür olur diye düşünüyorum. Düşünebiliyor musunuz? Biz bir hemşire günde en az 10 kişinin yaşamına dokunur. 300 bin kişiyiz biz. Bu günde 3 milyon kişiye ulaşıyoruz, yaşamına dokunuyoruz demek. Bu çok büyük bir güç. Bu tür vurguları sıklıkla yapıp biraz mesleğimizi sürekli önde, gündemde tutmak, bakımın gücünü sürekli sürekli topluma vurgulamakta yarar var. Yoksa Covid bittikten sonra biz tekrar köşemize çekilip bir takım iyileştirmeleri beklemekten öte gidemeyiz. Açık olma davranışına gelince sevgili arkadaşlar, açık olma bakım davranışlarından bir tanesidir. Ve kapalı sistemlerin getirdiği prosedür, otorite, düzen ve standartların daha ötesine gidip daha yaratıcılığı kullanmak, merak etmek, çözüm odaklı olmak, daha gönülden bir takım şeylere alert olmak demektir açık olmak. Hemşire önce kendine, sonra bakım verdiği bireye, hastasına, meslektaşına, hatta mesleğine karşı açık olabilir.
Bu çok hemşire için mutlu bir çalışma alanı yaratır kendisine. Düşünebiliyor muyuz? Bir hemşire hastasının yanına gittiğinde her bir hastanın farklı farklı problemleri var, farklı kişilikleri var. Onlara tek standart bir yaklaşımla yaklaştığımızda bu çok mutsuz eder insanı ve nesneleştirir. Ama her birine farklı farklı kendi yöntemlerimizi, yaratıcılığımızı, kendi sanatımızı kullanarak verdiğimiz bakımdan biz de mutlu oluruz, hasta da mutlu olur. Ve bu davranışların da adını da koymak gerekiyor. O nedenle biz bu sunumları yapıyoruz. Bir hemşire arkadaşımın yakınını görmeyi çok istediğini bir hastanın yoğun bakımda yatarken ve telefonun olmadığını, kendi telefonuna hastaya verip yakınıyla görüştürdüğünü anlattığını unutmuyorum. Bunu normalde bir yardım etme davranışı gibi anlattı ama bu aile merkezli bakım davranışından bir tanesi. Adını koyduğumuz zaman biz böyle anabiliriz ve bu da bizi görünür kılar. Belki ileride hemşire şu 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 davranışları yerine getirir, bunları yapar deyip ederini isteyebiliriz. Açık olma davranışı düşünce içeriğinde başlar sevgili arkadaşlar. Böyle düşünerek kliniğe gelen bir hemşire, bir birey daha pozitiftir, daha ılımlıdır. Maske bile olsa gözünden onun gülümsediğini siz hissedersiniz. Böyle bir sorumlu hemşirenin kliniğe girdiğini düşünebiliyor musunuz? Ne düşünürüz? Biz bugün güzel geçecek. Her şey güzel olacak, daha çözümcül yaklaşılacak her şeye deriz ve güven duyarız. Biz nasıl bunu hissediyorsak hasta da aynen bizde bunu hisseder. O nedenle açık olma davranışlarımızı artırmak kendimize, meslektaşımıza ve bireye karşı, hatta mesleğimize karşı, bu da çok önemli. Mesleğine karşı açık olan bir hemşire hemen ortaya atılır, çözüm arayışlarına girer, daha uyanık olur, daha alert olur mesleğin problemlerine ve gitmezliklerine karşı. Evet, benim açık olmayla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Güzellikler sizlerle olsun. Sağlıcakla kalın.